Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeniden bir günümüzde oyunumuza hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ın 10. bölümündeyiz. Arkadaşlar kaç gündür video çekmiyoruz. 2 ay oldu arkadaşlar. En son okullar açılmadan önceki gün çekmiştik. Yani tam tamına 2 ay oldu yani. O kadar fazla oldu. Bugün arkadaşlar konumuzu sonradan belirlenecek. Aklımızda bir konu var. O senaryo yani. Yani diğer YouTuber'lar gibi yaptığımız gibi senaryo gibi yapacağız bugün de. O zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar başladık. Muhammed de yanımda bu arada.
Evet.
Bu arada arkadaşlar Muhammed'in mikrofonu yapılınca Muhammed'in de kamerası açık olacak yani.
Evet ha doğrusu.
Bir de arkadaşlar Muhammed uyuyor abi. Bir de arkadaşlar benim şeyde adı neydi onun? Tablette kamera açık olacak. Farklı bir normalde bu tabletin kendi şeyi yani. Ekran kaydedicisi. Kameralı bir ekran kaydedici alacağım arkadaşlar. Bir de arkadaşlar Muhammed'in mikrofonu yapılınca artık iki ekrandan izleyebileceksiniz yani. Yani tek ekrandan izlediğiniz gibi iki ekrandan izleyeceksiniz bundan sonra. Yani size de bundan bahsedeyim. Bir de arkadaşlar kendime mikrofon almayı düşünüyorum. Mikrofon.
İyi.
Arkadaşlar Muhammed iyi diyor. Aa Muhammed'in bakkal olmuş lan.
Tek satışlar yok.
Ha, satışları yok arkadaşlar. Tabii onun videosunu çekemedik arkadaşlar.
Evet.
En son kupa kasmayı çekmiştik. Ama bugün belki kupa kasmayı tekrar çekeriz. Eğer arkadaşlar bu videoyu size beğenirseniz şu anda biz bu videodan sonra kupa kasmayı çekeceğiz. Eğer bu videoya tam tamına 6 like veya 7-5 beğeni falan gelirse o kupa kasmayı da hemen atacağız valla.
Arkadaşlar aboneyi de unutmayalım sakın.
Arkadaşlar attığımızda hemen 5 dakika sonra gelsin, 5 dakika sonra video yayında valla. Biz size diyelim Allah ondan like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar ben artık bu kanalımı kullanmıyorum yani yeni bir kanal açacağım. Çünkü arkadaşlar onda premium hesaba geçtim, premium. Bunda premium'a geçemedim arkadaşlar bir şekilde. Aa attım yanlışlıkla. Arkadaşlar bugün de bilgisayar gibi oynuyoruz valla. Ya bilgisayar da gelecek de yakında inşallah.
Evet.
Onu bekliyoruz. Satışını yani. Biraz para biriktireceğiz Muhammed'le.
Arkadaşlar bu arada ben biraz
Gel gel, sesin gelmiyor, sesin gelmiyor.
Arkadaşlar bu arada ben biraz hastayım.
Arkadaşlar Muhammed bugün birazcık hasta yani zar zor getirdim zaten videoda yani. Onun için bir like atın valla.
Evet. Bir tane de abone.
Arkadaşlar bir de abone arkadaşlar. Bir 20 abone olamadık ya.
Vallahi 20 abone olalım ya. Aa, bu. Murat vergileri verelim hemen. Vergileri verelim. Bu arada bir sefer kapta kayısı verme.
Ne olur?
Farklı bir şey ver.
Hı? Hiçbir şeyim yok ki. Tahta merdiven olur mu?
Olur.
64 tane var.
Arkadaşlar tabii ki de belediyenin yapısıyla da bir şeyler yapmaya başlayacağız yani. Hep arkadaşlar kendi malzemelerimizle yapıyoruz ya.
Evet doğru.
Biraz da belediyenin şeyini arttırayım. Aa, benim zümrütüm hiç yok mu şu anda?
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar benim sence şu eski arazimi Muhammed'e satmak istiyor musunuz?
Ekledim.
Bakalım değil mi? De benim farm arkadaşlar arada bir çalışıyor.
Evet.
Geçen çalıştı bir tekrar durdu bir. Valla durgunluk var bazen, bazen çalışıyor bazen çalışmıyor.
Dur bakayım çalışmış mı?
Genellikle arkadaşlar video dışında çalışıyor. Yani geçen bayağı bir elmas üretti. Ama demir üretti işte.
Evet.
Benim arkadaşlar servetim komple bu kadar. Abi niye gizli sandığa koymuyorsunuz diyenler var tabi bazıları arkadaşlar. Ya mesela Muhammed diyor niye gizli sandığıma koymuyorsun diyor. Arkadaşlar gizli sandığı açıp şey yapmaya üşeniyorum. Normal
Nasıl zaten yani nasıl şey ki onu merak.
benim gizli sandığımda arkadaşlar elmas dışında her şey var valla. Bu ne ya, saçma saçma büyüler var benim gizli sandığımda. Neyse kapatalım.
Bana verebilirsin. İstemediğim büyü varsa bana ver.
Ya hepsi istemedim de vermeyeceğim. Oo, bende bayağı bir şey varmış ya. Maden ekle. Of! Arkadaşlar geçen hafta 3 stack falan vermişti. Ben video dışında açık bırakmıştım yatmadan önce, yanlışlıkla açık kalmış Minecraft. Yani sabaha kadar bu kadar 4-5 stack kazdı çıktı.
Neyden?
Vallahi benim normalde kapanır ekran değil yani, her zaman açık oluyor kapatmadığı sürece. Geceye kadar arkadaşlar şarjı yemiş yani. Şarjım 17'ymiş. Vallahi şarjı yemiş arkadaşlar geceye kadar. Aga be arkadaşlar eski günlerde hatta arkadaşlar 9 bölüm geçti aradan. Benim şuradaki evim yok oldu. Ya 9 bölümde arkadaşlar ilk bölümümüz ne güzeldi ama değil mi? Bura bayağı şey düzleşti bu arada.
Ekmek ver baba ver. Ekmek aldım.
Şurada falan arkadaşlar boşluklar falan vardı. Ben buraya önceden şey yaptım.
Arkadaşlar PUBG videosu çekmemizi istiyorsanız.
Evet arkadaşlar bugün tam aklımdan geçiyordu ve Muhammed hatırlattı arkadaşlar. PUBG videosu istiyor musunuz? PUBG videosu. PUBG videosu isteyenler kanala abone olsun hemen hemen hemen.
Aa diyor. Hemen.
Olmazsanız geçmeyiz aga.
Evet olmaz. Üzülürüz yoksa da değil mi?
Ha, üzülme meselesi değil de. Ana ben niye yemiyorum?
Allah yaprak satacağım lan ben marketimde.
Sensin ya oğlum yaprak. <laughs> Yine şakamı yap.
<laughs> Dalga geçme videoda delirttin mi?
Günün şakasını yaptık arkadaşlar.
Dakika bir gol bir adam şaka yapıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün tabi ben Nether'a gitmem lazım bunları şey yapmam için. Bende tabi servet var mı? Servet var. Aynen.
<coughs> Aa,
Servet 3 var bende.
Tabi bunu nasıl yapacağız? Ben bir Nether'a gitmek için bana obsidian lazım birazcık. Bu arada arkadaşlar Game Mode'da kurduğumuz şehri istiyor musunuz? Yorumlara yaz.
Evet, o benim tabletimde şu anda
Bizim için önemli bir şey yani ya bunlar ya.
Evet.
Murat dükkana bir şey geldi mi? Oo, tahta gelmiş.
Tahta satıyoruz biz.
Sen bu arada vergini verdin mi?
Verdim.
Tamam. Oğlum bu burada sandığın açık kalmış.
Shift yaptım.
Burada sandığın açık kalmış. Ama sen görünmezsin. Ama sen gözükmüyorsun abi.
Ha ben çünkü yaprak kırıyorum. Yaprak.
E senin sandığın açık.
Nasıl?
Vallahi sandığın açık. Bak.
Baga soktum ben ona.
Nasıl?
Bak, baklanmış benimki.
Öyle miydi sendeydi de?
Bana öyleydi ilk baktığımda. Açtım ve bir şeyler alacaktım. Sonra geri çıktım, kapanmadı. Ağzı açık kaldı. Sanki canavar olacak ya. Sandık. Canavar olmuş bir de arkadaşlar, düşünsenize.
Of Murat'ın. Vallahi Murat sana iş vereyim mi?
Ne?
Ha arkadaşlar video dışında ne yaptıklarımızı da hemen anlatalım. Arkadaşlar çok bir şey yapmadık da yapmayı düşündüğümüz şeyler oldu video dışında. Girdik bir sunucuya yani. Arkadaşlar bu arada bunu da yakında sunucu bölümüne getireceğim ve yeni modlar alacağım yani.
Evet.
Yeni modlar alıp da yeni şeyler getireceğim yani. Yeni mesela Game Mode'da mesela oynadığımız zamanlar, yani hiç Game Mode'da çekmedik ama Game Mode'da oynayacağımız zamanlar olacak ileride. Onun için mobilya falan modu alacağım işte. Skyblock falan. Tek blok. Şanslı tek blok. Arkadaşlar hemen size anlatalım olayı. Arkadaşlar ben bu köyü komple yok edeceğim. Yani tüm evleri falan yıkacağım arkadaşlar. Sonra da şey yapacağım buraya. Kendi arsam yapacağım. Mesela arkadaşlar bu şu yıkıyormuşum zaten burada. Vallahi bu köyü tamamen yok edeceğim. Ya yok edip ne yapacaksın diyecekseniz de ya demezsiniz ama belki diyenleriniz olabilir. Mesela Muhammed çok sorguluyor. Ne yapacaksın abi bu köy diyor. Arkadaşlar kendime yerleşim alanları falan gelecek buraya. Tabi burada tek kendime yapmayacağım, Muhammed'e de vereceğim. Muhammed arkadaşlar bir şey diyecekmiş, onu da hemen dinleyiverin. Muhammed söyle. Muhammed söyle.
Arkadaşlar ara Brawl Arkadaşlar bu arada Brawl Stars Stumble Guys bayağı video istiyorsanız altta abone olup like atın videolarımıza ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Sesi duyulmuyor.
Tamam mı arkadaşlar? Size ben güveniyorum.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar Muhammed güveniyorum size.
Yapmazsanız çok üzülürüm.
Arkadaşlar Muhammed de başka YouTuber'lardan izleyip içeriklerini alıyorlar. Millet arkadaşlar ne derse Muhammed de aynısını diyor. Vallahi doğrudur yani.
Ama arkadaşlar çocuk daha yani 8 yaşında ama değil mi? Sen 8 yaşında.
Evet. 8'e yeni girmiştim ben.
Aa, 8'e yeni girmiş arkadaşlar. Aa doğru ya lan, geçen doğum günü kutlandı ya.
Hey, neden almıyor envanter? Hayda, oyun bağlandı.
Murat'ın arkadaşlar bir de sözü var. Hayda çayda deyip duruyor vallahi, komik Muhammed.
<laughs> Evet. Hayda çayda nerede kal?
Arkadaşlar vallahi bu evi yıkıyorum.
Alsanıza. Hayda çayda dedim şimdi.
Arkadaşlar bir alsana çıktı arkadaşlar. Bitti normalde şey. Ama Muhammed hala kalbinde tutuyor. Millete alsana alsana deyip duruyor. Bir de arkadaşlar neden bu kadar ciddisin diyor ya.
Neden bu kadar ciddisiniz arkadaşlar?
Şarjı 15 kaldı.
Benim 60, 59 kaldı. Biraz PUBG oynasaydık.
Arkadaşlar vallahi ben bu şeyden sonra tableti takacağım. Sonra birazcık belki ödev yaparım arkadaşlar. Bu arada sınavlarınız nasıl geçiyor? Onu da yazın, benimki birazcık kötü geçiyor.
Evet. Okullarınız nasıl geçiyor onu yazmayı unutmayın sakın. Unutmayın.
Oğlum sen millete okudun, ne yapacağım Muhammed? Neyse arkadaşlar burayı bitirdik şu anlık.
Ne kadar? Ne kadar?
Vallahi yapmaya üşendim arkadaşlar geri kalanını ya. Of bayağı canımı, baltanın canı azaldı ya. Ben birazcık ne satsam ki. Ve arkadaşlar fikrimi ortaya koyuyorum.
Vay.
Ben bugün banka yapacağım.
Evet.
Evet arkadaşlar alkışlayalım. Köyümüz için bir tane banka yapacağım arkadaşlar.
Köy değil, bu şehir olacak artık.
Şehir olacak da yani. Ya, tam şeyler eksik yani, her şey eksik.
Mesela emlakçı.
Evet arkadaşlar. Emlakçı güzel fikir.
Bak.
Ama arkadaşlar bunları yapmak için malzeme lazım ve bende o yok.
Şehirlerde birçok market olur. Bir tane olmaz. Mesela tek benim var bir tane.
Oğlum senin ne marketi oğlum, ona market mi diyorsun sen arkadaşlar?
İşte o bakkal gibi bir şey.
Şimdilik tahta bir şehir yapacağım. Ama tahta bir banka yapacağım. Bölüm dışında endişeye gideceğim işte. Siz deyiverin. Ben getiremedim ismini.
Nedir ama?
Evet arkadaşlar Nether'a gideceğim.
Nether'dan kuvars alacağım.
Orada kuvars alacağım. Servet üçümle beraber. Sonra mis gibi yapacağım aga. Zırhımın canı da birazcık az kalmış. Benimkiler büyüdü zaten. Kırılmazlık 2 falan. Şimdi arkadaşlar ne yapacağımızı seçiyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar şurayı gördünüz mü?
Ne yapıyorsun lan?
Ne mi yapıyorum hiçbir şey.
Doğru söyle.
Oğlum ne yapacağım ya? Evet arkadaşlar ben şimdi oranın ana yerini göstereceğim size az sonra.
Oyun.
Aa Murat, yağmur durdursana. Arkadaşlar bazıları mesela ben yorumlarda okudum, geri silmiş de tabii arkadaş yorumunu. Niye yağmurlar durduruyorsunuz? Arkadaşlar vallahi çok sıkıcı duruyor yağmurlar ama onun dışında yani bir hile yaptığımız yok yani. Sadece onu da şey yapıyoruz. Murat ne yapıyorsun abi?
Şeker kamış.
Ama yağmuru durdursana. Şimdi zombiler gelecek arkadaşlar.
Yanarlar ona ben de mısır bunlar beni.
Hadi abim, hadi ya.
Hey yok ya, kral değilim ben.
Arkadaşlar buradan gidiyor.
Ama gel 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 oğlum.
Ya ben sana durdur diyorum insan gibi.
Ya kral değilim, kral yaparsa o da satarsın beni.
Aa, o da doğru arkadaşlar.
Geber lan.
Öf öf. Aa, köylü zombi, köylü zombi, köylü zombi. Allah'ım hadi ya, gitme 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 gitme, orada kal. Gerizekalı orada kal. Ay tamam abi, bana geliyorlar bunlar. Git git. Lan git. Lan çekil.
Lan lan.
Lan sana geliyor.
Dın dı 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 dın dın dı. Ha bu arada senin bana bir tane köpek borcun vardı.
ASMR.
Onu unuttun mu?
Ay, ay, köpek borcu.
Köpek borcum vardı benim.
Ben sana köpeği nasıl vereyim?
Bulacağım bir yerden köpeği.
Bana ne abi? Git çalış kendini al ya. Şuna bak arkadaşlar, fakir.
Ana
Allah, yanlış yaptım. Lan ne yaptım ben? Arkadaşlar bekleyin 2 dakika.
kemiğim var mı lan benim hiç? Kemere bakacağım ben. Kemik var mı bende?
Öf.
<coughs> Oyundan çıkmış. Yok.
Çıktın mı sen? Çıktı mı?
Yok bende çıkmadı.
Arkadaşlar yanlışlık oldu bir. İnşallah çıkmaz. İnşallah çıkmadı.
Lan benim hiç şeyim yok mu? Hiç kemiğim. Lan bana iskelet lazım. Kemik için.
Arkadaşlar saate bakacaktım, yanlışlıkla çıkma tuşuna bastım.
Nasıl? Yani.
Aa, ben ne yapacağım?
Ne yapacaktım ben?
Hadi bakalım, bana malzeme lazım şimdi.
Kemik. Ne lazım bana söyle, ben veririm biraz. Sonra oy ve benim bir sürü şeker kamışım var.
Ama sen misin bunu diyen abi?
Hı hı. Şu şeker kamış. Aa, 1000 tane şeker kamışım var abi benim. Bitmiyor lan bende şeker kamış. Şimdi bana deri lazım. Ben deri istiyorum. Deriyle bir şeyler yapacağım. Ana obsidiyen, o iki elmas lazım. Bir de elmasım var. Tek obsidiyen eksik. Onu da ben yapacağım. Arkadaşlar bu arada ben bir lav kaynağı bulacağım. Ve oradan ne yapacağım biliyor musunuz? Lav, kendime obsidiyen yapmalıyım. <coughs> Obsidiyen yapıp kendime büyü masası yapacağım. Yani bir tane lav yeri vardı. O da benim taş kaynağımın yeri.
O kim şekerim? O da benim şekerim. Patlıyor patlıyor. Yerinde arkadaşlar içimden geldi.
Bizim değil.
Arkadaşlar Icardi bu arada sezonu kapattı. Galatasaraylılar şu anda içi yanıyordur yani. Arkadaşlar muhtemelen sezonu kapattı ama arkadaşlar Samsunspor maçında şey oldu işte, adı neydi? Arkadaşlar bayağı koştu yani koştu dediğim arkadaşlar sahaya çıktı, bayağı şey yaptı yani. Ya belki de arkadaşlar kapatmamıştır.
Baba lava.
Benim tam bilgim yok.
Arkadaşlar baba da şu an, ben şu an obsidyen yapacağım kendime, biliyor musunuz?
Evet arkadaşlar şu anda içinden bana diyor ya. Ne yapayım diyor ya. Ne yapsınlar? Benim bayağı...
Abi sen bir lav kaynağı biliyor musun?
Evet.
Neden?
Söyleme.
Söyle güzel.
Yo niye söyleyeyim, git kendin bul. Arkadaşlar ve bunun için zümrütlerimi harcıyorum.
Delirdi çocuk üzüldü. İlk kez zümrüt harcıyor.
Neyse arkadaşlar harcayacağım. Elmaslarımı harcayacağım hatta lan.
Sanki ilk defa zümrüt harcıyor gibi.
Okey.
Şimdi zümrütleri harcıyor gibi.
Oğlum ne yapayım, harcıyor mu yani, bayağı harcayacağım hem de bayağı.
Bayağı mı harcayacak? Neden bayağı harcayacaksın?
Arkadaşlar zeminine atacağım. Sonra devam ettireceğim.
Ben ne arıyorum?
Buraya arkadaşlar bankamızı koyacağım vallahi, yanına da belki kasap yaparım ileride. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, dur 8, 9, 10.
Abi bir şey diyeceğim ya. Lav kaynağı bana söylesin bir.
Şaka ama yok. 2, 3. Ama mağaraya girersen belki bulursun. 4,
Mağara yok hiç burada. Ay bir tane var ben.
10. Seni patlattım, öldürmeye çalıştığım mağara var ya, işte orası.
Oraya diyecektim ben de. Hemen kendime başka bir kazma alacağım çünkü büyülüğümün hiç canı yok. Geberecek yani.
Ben sana veririm, kiralarım.
Yok ya, bana kiralama çok gelir bana. Bana çok fazla istersin. Demir, vallahi ben en fazla elmas vuracağım.
Sadece arkadaşlar başlığını bile atamadan demirlerim bitti. Ama demir diyorum işte, şeylerim bitti. Arkadaşlar bu videoyu burada bitirmeyi düşünüyorum. Çünkü malzemem yok yani, benim daha mağaraya gidip yani bu video en az 1-2 saat falan sürer yani. Eğer bir başlarsak bir daha bitiremeyiz.
Doğru doğru.
Arkadaşlar bana veya ipekçi dokunuş lazım. Vallahi arkadaşlar bankayı video diğer video abi malzeme arıyorum ya, malzeme lazım bana.
Evimden çık lan. Benim dükkanda odun satılıyor.
Ben odun istemiyorum ki.
Ne istiyorsun? Heh, lavım varmış benim. Ha, lav buldum.
Ne yapacaksın adamı?
Obsidiyen dedim ya ben obsidiyen yapacağım.
Su da bulacağım sonra.
Suyum var zaten iki kova.
Bana şimdi arkadaşlar. Aa, belediye binasını alabilir miyim? İzin var mı?
Yok.
Hadi lan izin ver.
Oo, ne yapacağım belediye? Belediyeye mi yok edeceksin?
Ben ne belediye yok edeceğim.
Neyse. Benim dayı o zaman.
Ya Muhammed ya, ben belediye... Aa, belediyedekiler de işime yaramıyor ki. Hayda.
Hayda çayda.
Oğlum bu ne ya?
Ya ben şunu
Bana aşırı çok malzeme lazım.
şöyle
Arkadaşlar ben şöyle 1-2 saat bir malzemeleri bir toparlayayım, geliyorum valla.
sen.
Evet arkadaşlar, bir kısmını bitirdik bankanın, yani sabahtan beri uğraşıyoruz.
Evet oldu.
Başımıza gelmeyen kalmadı.
Benim de gelmeyen kalmayacak artık. Madem.
Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi bir kısmı bitti. Şöyle içi falan büyüttüm yani. Yukarıyı bitirdim biraz. Şöyle kolonları attım. Burada bir stek kalmış zaten. Şöyle arkadaşlar bitti vallahi, bu videoda bu kadar olsun. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Dropper.